Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye, sizleri bilgilendirmeye elimizden geldiğince devam ediyoruz. 18 nolu kamu işlerine güzel bir haber var. Daha önce de videolaştırmıştık ama bazı işler arkadaşlar yine soruyor. Biz de yine videolaştırıyoruz. Bazıları çünkü izlememiş oluyor, görmemiş oluyor. Arkadaşlar 81 il valiliği ve il müdürlüklerine gönderilen genelgeye göre 18 nolu kamu işçilerine cumartesi günleri 13'ten sonra çalışmak mesai tabi olacak. Bilginiz olsun. Daha önce de dediğim gibi biz bunu videolaştırdık. Ama bilmeyen, görmeyen arkadaşlar vardı. Pazar günleri ise hafta tatili olarak belirlendi 18 nolu iş kolunda. İşçiler artık sen cumartesi gel, sen pazar gel diye ikiye bölemeyecekler. İşçi pazar günü mesaiye çağrıldığı zaman iki katı mesai alacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın burada toplu iş sözleşmesi metni var. İşletme toplu iş sözleşmesine göre iş yerlerimizin özelliği gereğince ara dinlenmeleri hariç günde 8 saat çalışılan işlerimizin vardiyalı çalışanlar hariç 5,5 gün çalışmaları öngörülmüş olup imzalandığı tarihten itibaren yani 2 Haziran 2023 tarihinden geçerli olmak üzere 5,5 gün çalışan işlerimiz bugüne kadar olduğu gibi haftanın ilk günü olan pazartesi günü başladıkları çalışmayı cuma gününe kadar tam günü, 6. günü cumartesi günü ise kısmen çalışarak saat 13'te tamamlayacaklardır. Kısmen çalışılan cumartesi günü haftalık çalışma sisteminin devam niteliğinde olduğundan zaruri ihtiyaç molası dışında ayrıca ara dinlenmesi kullandırılmayacaktır. Bu durumda olan işlerimize yeni dönem toplu iş sözleşmesinin imza edildiği tarihten önceki dönemlerde olduğu gibi haftalık çalışma süreleri bölünmeyecek. Haftalık çalışma sürelerini tamamlamadan hafta tatili verilmeyecek. Ayrıca bu durumda olan işlerimiz toplu iş sözleşmesinde herhangi bir düzenleme yer almadığı için münavebeli veya aralı çalışmaya tabi tutulmayacaktır. İş yerlerimizde işler bu yeni çalışma sistemine göre programlanacak. Hizmetin gerekli kıldığı zorunlu haller ve bu kapsamda olan işlerin cumartesi günü saat 13'ten sonrasındaki aktif tatil saatleriyle hafta tatili pazar günü çalışmaları halinde ilgili madde hükümleri uygulanacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar toplu iş sözleşmesinde. Dediğim gibi 18'den sonra çalışma mesaiye tabi tutulacak. Cumartesi günleri bilginiz olsun 18 nolu işçisi arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve bizi Instagram'da takip edebilirsiniz. Linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar.